Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Amma ba'd. Pek kıymetli ve aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak cümlenize din ve dünya saadeti ikram ve ihsan buyursun. Bizleri ehl-i sünnet alimlerimizin yolundan, izinden ayırmasın. Cenab-ı Hak ahir zaman fitnelerinden tüm sevdiklerimizi, dua ettiklerimizi, edenlerimizi muhafaza buyursun. Aziz kardeşlerim, Şevâhidü'n-Nübüvve derslerimizde sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumundan sonraki meydana gelen mucizeleri anlatmaya başlamış idik. Halime, Halime Hatun, sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin süt annesi şöyle anlatıyor. Hazreti Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam emzirmeye başlayınca sütüm öyle çoğaldı ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve oğlum Damra'ya süt verdiğim halde sütüm hiç azalmadı, dolup taştı. Süt vermeyen devemiz süt vermeye başladı. Evimizde süt bollaştı. Bütün kaplarımız sütle doldu. Kocam bana, ey Halime, evimiz bereketlendi. Allah-u Teala bize ihsanda bulundu. Bütün bunlar yanımızda bulundurmakla şereflendiğimiz bu saadetli yavrunun bereketi ile olmaktadır derdi. Ve çok sevinip mutlu olurdu. Halime Hatun şöyle anlatmış. Hazreti Muhammed'i aleyhisselam evime götürmek için alınca üç gün Mekke-i Mükerreme'de kaldık. Üçüncü gece yeşil elbiseler giymiş nur yüzlü bir kimse Muhammed'in sallallahu teala aleyhi ve sellem yastığına oturmuş yüzünden öpüyordu. Kocama da gösterdim. Kocam bunu sakın anlatma, bilmiş ol ki bizden daha mutlu olarak evine dönen yoktur dedi. Yine Halime Hatun anlatıyor. Mekke-i Mükerreme'den evimize döneceğimiz zaman merkebime bindim. Muhammed'i önüme aldım aleyhissalatü vesselam. Merkep Kabe'ye doğru üç defa secde etti. Sonra yola çıktık. Merkebimiz bütün merkepleri geçti. Yol arkadaşlarımın hepsi geride kaldı. Bana ey Halime, merkebin yularını biraz çek. Bu merkep gelirken zorla yürüyen merkep değil midir dediler. Ben de kucağımdaki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam göstererek öyle zannediyorum ki bu iş şu oğulcuğumun bereketiyledir dedim.
Mekke Mükerreme'ye süt annelik için gelirken kabile o merkep hiç yürümüyormuş efendim. Çok zorla götürüyorlarmış. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı alıp kendi memleketlerine dönerken o geride kaldığı halde hepsini sonradan geçip ve kabilenin bu merkebin yollarını biraz çek dedikleri vaki olmuş. Evet. Yine süt annemiz Halime Hatun anlatıyor. Beni Sa'd menzillerinden konakladığım her yer yeşerir. Oranın güzelliği ve tazeliği artardı. Allah-u Teala hayvanlarımıza öyle bir bereket verdi ki koyunlarımızın memeleri sütle doldu. Beni Sa'dlılar çobanlarını azarlayıp derlerdi ki, niçin Ebu Züveyb'in koyunları semiz ve sütlüdür? Bizim koyunlarımız zayıf ve sütsüzdür. Siz de koyunlarınızı onların koyunlarının otlattığı yerde otlatınız derlerdi. Halime Hatun anlatıyor. Pek çok ondan nakil var. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşma zamanı yaklaşınca herkesin hayretleri arasında Allahu Ekber, Allahu Ekber, Elhamdülillahi Rabbil Alemin demiş sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Rivayet edilmiştir ki iki aylık olunca Efendimiz oturur ve emeklerdi. Üç aylık iken ayakta dururdu. Dört aylık iken duvardan tutunarak yürürdü. Beş aylık iken bir yere tutunmadan yürürdü. Altı aylık olunca çabuk çabuk yürümeye başlamış ve yedi aylık iken her tarafa koşarmış. Sekiz aylık iken ise anlaşılacak şekilde konuşmaya başlamış. Dokuz aylık iken çok açık bir şekilde konuşmaya başlamış ve on aylık iken çocuklarla mübarek Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ok atmaya başlamış. Bir diğer rivayeti Halime Hatun'un, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı emzirdiği müddetçe ondan son derece memnundu. Asla hiçbir şey kirletmezdi. Gündüz ve gece bir defa tebevvül eder, bevleder yani bir daha o vakte kadar hiç tebevvül etmezdi buyuruyor. Halime Hatun başka rivayette Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı emzirmek için alıp Mekke-i Mükerreme'den yola çıkmıştık. Yolda bir su kenarında konaklamıştık. Orada Huzeyl kabilesinde bir ihtiyar vardı. Yol arkadaşlarım bana Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam annesi Amine Hatun'un onun hakkında anlattığı harikulade hadiseleri bu ihtiyardan sor dediler. Ben de diyor ihtiyara bu çocuğun annesi doğum anında kendisinden bir nur yükseldiğini, o nurun aydınlığında her tarafı gördüğünü ve doğunca yerden bir avuç toprak alıp sonra başını yukarı kaldırdığını söyledi dedim. O yaşlı kimse bu sözleri duyunca, ey Huzeyl kabilesi, bu çocuğu öldürün. Çünkü bütün dünyaya hakim olacaktır. Gökten inecek haberleri bekliyor diye bağırıvermiş efendim.
Halime Hatun, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam iki yaşına girmişti ve bu yüzden kesme, sütten kesme zamanı gelmişti diyor. Onu annesine teslim etmek için Mekke-i Mükerreme'ye götürdüm. Ama onun sebebiyle kavuşmuş olduğumuz bereketin gitmesini de hiç istemiyordum diyor. Annesi Amine Hatun'a biz bu çocuktan daha bereketli bir çocuk görmedik. Mekke-i Mükerreme'nin havası çok sıcak. Veba da olabilir. Biraz daha yanımızda kalmasına müsaade eder misiniz diye Amine Hatun'dan izin istiyor. Ve Amine validemiz müsaade ediyor ve bir sene daha Halime Hatun ile beraber Efendimiz kalıveriyor. Bir gün Habeş Nasranilerinden bir cemaatin bulunduğu bir yere yolum düştü diyor Halime Hatun. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüler. Dikkatli dikkatli ona baktılar. İşlerini bırakıp onun hallerini sormaya başladılar. Sırtında iki küreği arasındaki nübüvvet mührüne bakıp düşündüler. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek gözlerinin kırmızılığını gördüler. Bana senin bu oğlun hiç göz ağrısından şikayet eder mi diye sordular. Ben de hayır deyince gözlerindeki bu kırmızılık hiç kaybolur mu dediler. Ben de hayır kaybolmaz dedim. Bunun üzerine bana dediler ki ne kadar mal istersen sana verelim. Ve yüz minnetle canımızı feda edelim ki bu çocuğu bize ver de Habeş diyarına götürelim. Kitaplarımızdan okuduğumuza göre bu çocuğun şanı çok yüce olacaktır. Bir son peygamber gelecektir ve onun doğacağı yer haremdir, yani Mekke-i Mükerreme'dir. Zan ediyoruz ki o peygamber doğmuştur veya doğması yaklaşmıştır dediler. Onlardan çok korktum ve o gece gözüme uyku girmedi diyor Halime Hatun. Bir başka rivayetinde ise Halime Hatun, Muhammed Aleyhisselam üç yaşına girince süt kardeşleriyle koyun otlatmaya giderdi. Eline bir sopa alır, zevk ve neşe içerisinde bu koyun otlatmak için meraya çıkardı. Akşam da şen ve sevinçli dönerdi. Bir gün hava çok sıcak oldu. Kendi kendime üzülüp bugün hava çok hararetli. Muhammed Aleyhisselam'a bir sıkıntı gelmesin dedim. Süt kardeşi Şeyma, ey anne hiç üzülme. Bugün Muhammed Aleyhisselam'ı kuzuların arasında oturmuş olarak gördüm. Üzerinde bir bulut onu gölgeliyordu. O nereye gitse o bulut da onunla birlikte hareket ediyor. O güneşten asla rahatsız olmuyor dedi. Bakın sevgili kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daha ta çocukluğundan itibaren mübarek o bulut ile gölgelenmesi başlamış. Halime Hatun bir keresinde ise şöyle anlatıyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir gün yine süt kardeşleriyle koyun otlatmaya gitmişti. Süt kardeşi Damra öğle vaktinde aniden ağlayarak eve çık- çıka geldi. Anneciğim, Kureyşli kardeşime bir şey oldu dedi. Ben de ona ne oldu anlat çabuk dedim. Bizimle oynarken birisi gelip onu aramızdan aldı, bir dağın tepesine çıkarttı.
Bıçakla karnını yardı dedi. Kocam Ebu Züveyb ile birlikte koşarak hemen o dağa çıktık. Bir de baktık ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mübarek yüzü kızarmış ve gökyüzüne doğru bakar halde onu bulduk. Hemen yanına oturup alnından öptüm ve ey canım yavrum sana ne oldu diye sual eyledim. Sana bunu yapan kimdir dedim. O da şöyle anlatıverdi Aleyhisselatü Vesselam. Kardeşlerimle oynuyordum. Üç kişi geldi. Birinin elinde gümüşten bir ibrik, birinin elinde içi karla dolu zümrüt bir leğen vardı. Beni kardeşlerimin arasından alıp bu dağın üzerine çıkardılar. Onlardan biri beni tam bir lütuf ile okşadı ve göğsümü göbeğime kadar yarıverdi. Ben bakıyordum ama hiç acı duymuyordum. Elini göğsüme sokup yüreğimi çıkardı ve yardı. İçinden bir parça uyuşmuş siyah kan çıkarıp attı. Sonra bana dedi ki, bu senin vücudunda şeytanın tesir edeceği bir parçaydı. Allah-u Teala'nın emriyle çıkarıp şeytanın şerrinden ve mekrinden emin olasın diye seni ondan temizledik dediler. Sonra yüreğimi yerine koydu. Ben seyrediyordum. Herhangi bir acı da hissetmiyordum. Üçüncü bir kişi geldi. Onlara siz çekilin, işinizi tamamladınız dedi. O kimse yanıma yaklaşıp elini göğsümün üzerine koydu. O anda göğsümdeki yara kapanıp iyileşiverdi. Yanındakilerden birine bunu ümmetinden on kişi ile tartınız dedi. Tarttılar. Ben ağır geldim. Yüz kişiyle tartınız dedi. Tarttılar. Yine ben ağır geldim. Bin kişiyle tartın dedi. Tarttılar. Yine ben ağır geldim. Bunun üzerine onu bırakınız. Bütün ümmetiyle tartsanız yine ağır gelir dedi. Sonra elimden tutarak beni oturttu. Üçü de başımdan ve alnımdan öptüler. Ve ey Allahu Teala'nın Habibi, sakın ha sakın korkma. Bir bilsen sana ne saadetler ve ihsanlar verilmiştir dediler. Ve havada uçup göğün ortasından içeri girdiler. İsterseniz size içeri girdikleri yeri göstereyim buyurdu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Aziz kardeşlerim, Şakk-ı Sadr hadisesi diye kitaplarda anlatılan hadisenin biridir bu. İki defa bu Şakk-ı Sadr olduğu yönünde rivayetler var. Birisi bu biraz evvel anlatmış olduğum çocukluk döneminde sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın süt annesi Halime Hatun'un yanında iken süt kardeşleriyle birlikte merada koyun otlatırken alıp bir dağın üstüne çıkartıp bu söylediğim, anlattığım hadisenin vuku bulması. Günümüzde bazı kimseler maalesef sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle akılların üstünde, tabii ki de neticede mucize olması aklın üstünde olmasını gerektirir. Aklı aşan, adet-i ilahiyeyi bozan ama kudret-i ilahiye içerisinde olan bütün hadiseleri ne yapıyorlar? Akla uymuyor diyerek inkar ediyorlar.
Allah-u Teala muhafaza buyursun. Nice nice ilahiyat fakültelerinde kendilerini İslam tarihi alanında profesör olarak tanıtan, hakikaten baktığınızda isminin önünde profesör yahut doçent yahut doktor gibi bir ünvan var ama bakıldığında isimlerini vermeme gerek yok, sizler biliyorsunuz. Nice sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerini ne yapıyorlar? İnkar ediyorlar. Bunlar uydurmadır diyorlar. Allah-u Teala muhafaza buyursun kardeşlerim. Habibullah diye ifade ediliyor sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani Allah-u Teala'nın en sevdiği kul. Allah-u Teala'nın sevgilisi. Günümüzdeki sevgili manasında değil. Aziz kardeşlerim, Allah-u Teala'nın bütün mahlukatı yüzü suyu hürmetine yarattığı, levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk, sen olmasaydın alemleri yaratmazdın buyurduğu ki buna da inanmıyorlar. İstedikleri kadar inkar etsinler. Böyle bir zata Allah-u Teala'nın bahşeylemeyeceği ne vardır? Kudret-i ilahiyesi, hikmet-i ilahiyesi dahilinde nice hadiseler vardır ki sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bunu bahşeylemiştir. Ama günümüzdeki insanlar maalesef bunlar akla mantığa uygun şeyler değil diyerek ne yapıyorlar? Bunları inkar ediyorlar. Allah-u Teala onların şerlerinden muhafaza buyursun. Elem neşrah leke sadrak. Biz senin göğsünü yarmadık mı diye ayet-i kerime var. Bakınız ehl-i sünnet alimlerinin tefsirlerine, İnşirah suresi diye ifade edilen bu surede. Oranın tefsirinde iki tane, iki defa sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın göğsünün yarılıp kalbinin zemzem ile yıkandığı meselesi anlatılır. Birisi Miraç evvelinde diye bazı rivayetlerde, birisi de bu çocukluğundaki olan hadise. İstedikleri kadar inkar etsinler, istedikleri kadar yok desinler, istedikleri kadar uydurma desinler. Biz ehl-i sünnet alimlerinin yolundan giderek, ehl-i sünnet alimlerinin sözlerine ittiba ederek sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakkında gelen bütün bu mucizelere inanıyoruz, iman ediyoruz. Asla şek ve şüphe duymuyoruz aziz kardeşler. Siz de yavrularınızı bu tür insanların şerrinden korumak için bu kıymetli eserleri okuyarak, ehl-i sünnet alimlerinin kıymetli eserlerinden istifade ederek Efendimizin hayatını böyle doğru, sahih kaynaklardan öğrenmeye ve öğretmeye gayret gösterin aziz kardeşler. Yine Halime, Halime Hatun anlatıyor. Muhammed'den Aleyhisselatü Vesselam gördüğüm halleri halka anlatıyordum. Bana bir çocuğu bir kah- bu çocuğu bir kahine götür dediler. Belki cinnilerin tesirlerinde kalmıştır dediler. Bunun üzerine onu bir kahine götürdüm. Onda gördüğüm halleri tamamen o kahine anlattım. Kahin bunları dinleyince Hemen yerinden kalkıp ey Araplar, geliniz, başınıza bir bela gelmek üzeredir. Ona şimdiden engel olunuz. Bu çocuğu hemen öldürünüz. Eğer öldürmezseniz büyüyünce dininizi bırakıp bırakın deyip sizi hiç istemediğiniz ve tasavvur etmediğiniz bir dine davet edecek diye kahin bağırmaya başladı. Bu sözleri duyunca Muhammed'in aleyhissalatü vesselam elinden tutup hemen çektim. Kahine asıl seni bir kahine götürmek lazım. Sen delirmişsin. Eğer böyle saçma sapan konuşacağını bilseydim sana asla gelmezdim. Ben oğlumu öldürtmem ama seni öldürmek gerekir, lazım gelir dedim. Ve sonra Muhammed Aleyhisselam'ı alıp evime döndüm diyor Halime Hatun. Bir başka hadisede ise bu hadiselerden sonra çok korkmaya başladım. Muhammed Aleyhisselam'ı hemen Mekke'ye götürüp emaneti teslim etmek istedim. Mekke-i Mükerreme'ye doğru yola çıkmak üzere iken bir nida işittim ve o nida bana şöyle diyordu. Ey Mekke vadisi, sana afiyet olsun. Bundan sonra yakin nuru ve dinin cemali, kemali ikbal ve Allah-u Teala'nın sevgilisi sana dönecektir. Sonra merkebe binip Muhammed'i sallallahu teala aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'ye ulaştırdı. Bir topluluk gördüm. Muhammed Aleyhisselam'ı onların yanında bıraktım. Bazı mühim işlerimi yapmaya gittim. Aniden kulağıma korkulu bir ses geldi ve hemen acelece geri döndüm. Muhammed Aleyhisselam'ı bıraktığım yerde bulamadım. Yanına bıraktığım kimselere sordum. Nereye gittiğini de onlar bana söylemediler. Ağlayıp feryat ederek ah Muhammed, vah Muhammed diyordum aleyhissalatü vesselam. Aniden karşıma zayıf, ince, uzun boylu bir ihtiyar çıktı. Sana Muhammed'in aleyhissalatü vesselam nerede olduğunu bilen bir kişiyi söyleyeyim mi dedi. Kimdir deyince şu Hubel putudur dedi. Bunun ise bunun üzerine o kimseye kızarak sen Muhammed'in aleyhissalatü vesselam doğduğu gece Hubel putunun ve diğer putların yere yıkıldığını bilmiyor musun dedi. O kimse bana sen delirmişsin. Ben Hubel'e varıp yalvarayım da senin oğlunu geri versin dedi. Sonra Hubel putunun etrafında dönüp onun başını öptü ve putu methederek bu kadının oğlu Muhammed kaybolmuş dedi aleyhissalatü vesselam. Yaşlı kimse Hubel putunun yanında Muhammed ismini söyler söylemez Hubel ve diğer putların hepsi yüzüstü yere yıkıldılar. Ey ihtiyar, biz Muhammed'in elinde kırılacağız diye bir ses geldi aleyhissalatü vesselam. O ihtiyar titreyerek ve ağlayarak putların yanından ayrıldı. Bana ey Beni Saadlı kadın, senin oğlunun sahibi vardır, onu kaybolmaktan korur, hiç üzülme dedi. Halime Hatun sözlerine devam ederek şöyle diyor. Bu haberin Abdülmuttalib'e ulaşmasından çok korktum ve hemen gidip kendim durumu ona bildirdim. O da bu iş Kureyşlilerin bir hilesidir diyerek kılıcını çekti ve ey Kureyş kabilesi diye bağırarak onların yanına çağırdı.
Abdülmuttalib'in yanında toplandılar. Onlara durumu izah etti, anlattı. Her birisi bir tarafa gidip Muhammed Aleyhisselam'ı aramaya başladılar. Hiçbirisi ise Muhammed Aleyhisselam'ı bulamadı. Abdülmuttalib ise Kabe'ye gidip yedi kere tavaf ettikten sonra Ya Rabbi, Muhammed'i sallallahu teala aleyhi ve sellem bize geri ver diye münacatta bulunarak şu manada bir şiir okudu. Diyor ki şiirde, Ya Rabbi kavuştur beni Muhammed'ime, döndür onu bana o sağ kolum yerinde. Muhammed'im kayboldu bilinmiyor hiç yeri, zarar gelirse ona helak et kavmimi. Bunları söyledikten sonra Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Tihame Vadisi'nde falan ağacın altındadır diye bir ses işitildi. Derhal hemen o vadiye doğru yola çıktık. Yolda Varaka bin Nevfel ile karşılaştı Abdülmuttalip. Birlikte Tihame Vadisi'ne gittiler ve vadiye vardıklarında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bir ağacın altında o ağacın dallarıyla ve yapraklarıyla oynar halde buldular. Abdülmuttalip yanına yaklaşıp ey evladım sen kimsin diye sual eyledi. Muhammed bin Abdullah bin Abdülmuttalib'im diye sevgili peygamber cevap verdi. Bunun üzerine Abdülmuttalip ben de senin deden olurum dedi. Sonra onu Mekke'ye getirdiler ve süt annesi Halime Hatun'a çok ikramda bulunup kıymetli hediyeler vererek kabilesine gönderiverdiler. Hazreti Abbas radıyallahu teala anh Efendimiz Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem methetmek için yazdığı bazı şiirlerinde bu hadiseden şöyle bahsediyor. Yapraklar altında korunduğun gibi sen, bundan önce de gölgeliklerde hoş idin sen diye şiirinde bu hadiseye, bu kıssaya ne yapıyor? İşaret ediveriyor Hazreti Abbas sevgili peygamberimizin amcası radıyallahu teala anh. Yine Hazreti Abbas radıyallahu anh Efendimiz Resulullah aleyhissalatü vesselam demiştir ki sen beni beşikte iken İslam'a çağırsaydın kabul ederdim. Sen beşikte yatarken ay ile konuşurdun. Parmağınla her ne tarafa işaret etsen ay o tarafa meylederdi. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ben ay ile o da benimle konuşurduk. Beni ağlamaktan men ederdi. Ayın arş altında secde edişinin sesini işitirdim buyuruyor sevgili Peygamber aleyhissalatü vesselam. Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i annesi Amine Hatun Medine'de bulunan dayıları Neccaroğullarının yanına götürdü. Ümmü Eymen de onlarla birlikteydi. Bir ay orada kaldılar. Nitekim Resulullah aleyhissalatü vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret edince Daha önce orada bir ay kaldığında geçen hadiseleri hatırlattılar ve buyurdular ki, bir Yahudi bana daima bakardı. Bir gün beni yalnız bulup adı nedir dedi. Ben de Ahmet'tir dedim. Sırtıma baktı ve kendi kendine şöyle dedi. Bu ümmetin peygamberidir. Sonra dayılarımın yanına geldi ve onlara da böyle söyledi. Annem bu sözleri işitince çok korktu ve Medine'den ayrıldık. Ümmü Eymen de şöyle anlatıyor. Medine'de bulunduğumuz sırada bir gün öğle vaktinde iki Yahudi bulunduğumuz yere gelip Ahmet'i dışarı çıkarınız dediler. Biz de çıkardık. Ona baktılar ve bilhassa sırtına çok bakıp düşündüler. Sonra birbirlerine bu ümmetin peygamberidir. Bu Medine şehri bunun hicret edeceği yerdir. Bu şehirde savaşların olmasına çok az kaldı dediler. Evet. Son olarak Medine-i Münevvere'den Mekke'ye dönerlerken Ebva denilen yerde Hazreti Amine validemiz hastalanıyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz annesinin başucunda oturmuş ve bir ara Hazreti Amine kendisinden geçivermiş. Bir müddet sonra kendisine geliyor validemiz. Oğlu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek yüzüne bakıp birkaç beyit okuyor. O da şudur. Yüce Allah bereketler versin sana. Eğer doğru çıkarsa gördüğüm rüya, sen peygamber olacaksın insanlara, celil ve kerim olan Allah katında. Hazreti Amine bu şiiri okuduktan sonra şöyle diyor. Yaşayan herkes ölecektir. Yeni olan her şey eskiyecektir. Eğer ben ölürsem gam yemem. Adım alemde daima anılır. Çünkü böyle pak ve mübarek bir evladı yadigar bıraktım. Hazreti Amine vefat edince cinnilerin ağlama sesleri işitiliyor ve şu beyitleri okuyor cinniler. Ağlasın iffetli genç kızlar Amine'ye. Anne olmakla şereflendi peygambere. Abdullah'ın zevcesi yakınıdır hem de vakarlı hem sahibi minber Medine'de. Cenab-ı Hak cümlesine rahmet eylesin, şefaatlerine nail eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine kavuşmayı sizlere, bizlere, sevdiklerimize Cenab-ı Hak lütfu keremiyle ikram ve ihsan buyursun. İllahi Teala'l Fatiha me'as salavat.